Genellikle keneler İç Anadolu bölgesinde çok yoğun. Daha çok ormanlık alanlar, çalılık alanlar, işte odunlar,
Mikrobiyoloji uzmanı Doktor Adil Yılmaz, insanlarda kene ısırmasıyla meydana gelen Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığının ölümcül sonuçlarının olabileceğine dikkat çekti. Yılmaz bugün Edirne'de yaptığı açıklamada bahar ayının kendini hissetmeye başlamasıyla birlikte vatandaşların doğada yaşayan kenelere dikkat etmesi gerektiğini ifade etti.
kırk derece sıcaklığa yarım saat dayanabilen, elli altı derece sıcaklığa on beş dakika dayanan, yetmiş derecede zaten yaşayamayan ama dondurulmuş tuzlu suda uzun yıllar yaşayabilen bir tür keneler. Böyle bir yapıları var. E, bütün amaçları kan emmek. Tabii konak olarak insan ve hayvanları tercih eden bir yapıları olup kendi e, yapılarının iki yüz üç yüz katı kadar kan, kan, kan emer bunlar zaten bütün hayatları boyunca. Kanı emdikten sonra zaten terk ediyorlar. Ondan sonra işte yumurtlama devrleri, dişileri zaten kendileri ölüyorlar arkasından. Tabii kene ısırıldığında her kene Kırım Kongo kanamalı ateşine yol açacak vakaya sahip değil. Bunlardan otuz türü kadar bu hastalığa sebep oluyor. E, dünyada genelde tespit edilen sekiz yüz elli kadar türü var kenelerin. otuzu kadar hastalık yapabiliyor. Tabii insanda e, ölüm oranları yüzde üç ile yüzde otuz arasında değişiyor. Yani yüzde üç ve otuz vaka arasında ölüm oranı var.
Kenelere karşı vatandaşların bazı önlemler alması gerektiğini aktaran Yılmaz, vücudun herhangi bir bölgesine yapışan kenenin hekim tarafından koparılması gerektiğini kaydetti.
Tabii ki tedbirler alınması lazım. E, bunlar için ne yapmak lazım? Öncelikle e, toprakla, tarımla, hayvancılıkla uğraşan insanlarımızın vücutlarını giysileriyle öncelikle bir korumaları lazım. Eve döndüklerinde vücutlarını kontrol eden kenenin yapıştığı yeri varsa kendi elleriyle çıkartmamaları gerekir. En yakın sağlık kuruluşuna giderek bir doktor yardımıyla çıkartma. Çünkü verilecek hasar keneye veya kafasının kopartılması deride kalacağı için burada şeylerini, toksinlerini insanlara zerk etmekte. Dolayısıyla hastalığa yol açmaktadır. Tabii ki hastalığın başlangıcında halsizlik, yorgunluk, ateş, kusma, bulantı gibi semptomlar var. Bu süreler üç ile bir ile üç gün, en fazla dokuz gün Bunların dönemleri var. Bu dönem içerisinde hastalık yavaş yavaş kendisini göstermeye başlıyor ve kanamalarla vücutta meydana geliyor. Önemli olan bu kanamaların durdurulması.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Tabii ki bu virüsün henüz bir tedavisi yok.
Tamamdır.